Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane ve la husrane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ya Rabbena, Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sorumluluklarımızı, kimliğimizi, varoluş gayemizi gönderdiği peygamberleriyle ve kitaplarıyla bizlere öğreten alemlerin Rabbi, merhametlilerin en merhametlisi Yüce Mevlamıza sonsuz hamdü senalar olsun. Yüce Mevlamızın bizlere olan merhametinin, şefkatinin, rahmetinin bir gereği olarak müthiş bir hediye ile karşı karşıyayız. Mübarek Ramazan ayındayız. 11 ayın sultanını iliklerimize kadar hissediyoruz. Ramazan'ın bereketinden, rahmetinden, mağfiret ikliminden en azami derecede istifade etmenin gayreti ve çabası içerisindeyiz. Ve Efendimiz'e, alemlerin Rabbinin alemlere rahmet olarak gönderdiği güzeller güzeli, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selamlar olsun. Cenab-ı Hak içerisinde bulunduğumuz bu zaman dilimi hürmetine, bu buluşmamız Allah rızası için dini, İslam'ı, Resulullah'ın sünnetini konuşmamız hürmetine günahlarımızı bağışlasın, kötülüklerimizi örtsün, bizlere hakkı hak olarak görüp tanıyıp bilmeyi, batılı batıl olarak görüp tanıyıp bilmeli ve bir ömür boyu hakka tutunmayı, hakkın tarafında olmayı, sorumluluklarımızı bilmeyi ve yerine getirmeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin.
Bir sevinç, bir huzur ve mutluluk günlerindeyiz. Cenab-ı Hak bizlere Ramazan'ı nasip etti. Toparlanalım diye, kendimize gelelim diye, ruh dünyamızın, maneviyatımızın yıpranan yerlerini tamir edelim diye, onaralım, maneviyatımızı düzeltelim, kim olduğumuzu, burada niçin bulunduğumuzu ve bu dünyadan ahirette, bu dünyadan nereye gideceğimizi hatırlayalım ve her şeyden önemlisi sorumluluklarımızın farkına varalım diye Cenab-ı Allah bizlere bu mübarek zaman dilimini hediye etmiştir. Ramazan unuttuklarımızın farkına varma mevsimidir. Ramazan değerlerimizin farkına varma dönemidir. Ailemin, eşimin, çocuklarımın benim üzerimde hakları var. O hakların farkına varma. Komşularımın benim üzerimde hakkı var. Yaşadığım toplumun, ümmetin, milletimin, insanlığın üzerimde hakları var. Bu hakları fark etme ve bu haklara karşı sorumluluklarımızı yerine getirme mevsimidir. Ramazan bir mekteptir. Ramazan bir eğitim sürecidir ve inşallah biz bu eğitim sürecini en güzel şekilde idrak etme ve ihya etme gayreti içerisindeyiz. İnsanlar sevilmek için yaratıldılar, eşyalarsa kullanılmak için. Ancak günümüzde biz eşyaları sevmeyi, insanları unutmayı ve insanları insan olarak hak ettikleri değerle onlarla karşılaşmamayı tercih etmeye kalktık. Eşimiz, ailemiz, çocuklarımız, komşularımız, akrabalarımız, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle Abdullah bin Amr isimli o büyük sahabeye nasihat ederken, ey Abdullah, bedeninin senin üzerinde hakkı var. Rabbinin, Mevlamızın senin üzerinde hakkı var. Eşinin, çocuklarının, ailenin, insanların senin üzerinde hakkı var. Her hak sahibine hakkını ver nasihati Ramazan boyutuyla ve sorumluluklarımızı hatırlama boyutuyla önemli bir gerçeği ifade ediyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler! La tekunu kellezine nesullâhe. Sakın ha Allah'ı unutanlar gibi olmayın.
Allah'ın hatrını, Allah'ın hakkını, Allah'ın rızasını unutanlar gibi olmayın. فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Siz Allah'ın hatrını, Allah'ın rızasını unutursanız, siz kim olduğunuzu ve niçin yaratıldığınızı unutursanız, Allah da size kendi öz benliğinizi unutturur. Değerlerinizi unutursunuz. Hakkın ve hakikatin bilgisinden uzak kalırsınız. Hakkı görmezsiniz. Sizi siz yapan bu dünyada da ahirette de sizleri mutlu edecek olan değerleri unutma gibi bir tehlikeyle baş başa kalırsınız. Ramazan'ın bizlere en büyük hediyelerinden birisi elbette Kur'an-ı Mübin'dir. Ramazan'da Cenab-ı Allah Cibril isimli meleğiyle, Hazreti Cebrail aracılığıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an'ı vahyetmeye başlamıştır. Kur'an'ın doğum ayıdır Ramazan ayı ve Kur'an ayıdır Ramazan ayı. Bu vesileyle her ne kadar bu sene Ramazan ayını biraz buruk geçiriyor olsak da, bir takım teravih namazlarımızdan, toplu ibadetlerimizden mahrum kalmış olsak da, Kur'an'la diyalogumuzu, Kur'an'ın bizlere hatırlattıklarını daha iyi ve daha sıkı bir hatırlama fırsatını Cenab-ı Allah'a binlerce şükürler olsun. Bu ay, bu mübarek Ramazan ayı hürmetine, bu mübarek Ramazan ayını fırsat bilerek elde etmiş olacağız. Değerli arkadaşlar, bu zaman dilimi, aziz cemaat, bu zaman dilimi dualarımızla da şenlendirmemiz gereken bir zaman dilimidir. Olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Cenab-ı Allah'tan bir inşirah istemeliyiz. İçerisinde bulunduğumuz bu durumdan bizler için, ailelerimiz için, yaşadığımız toplum için, ümmetimiz için ve bütün insanlık için bu zor süreçleri atlatmamız ve yeniden kucaklaşmamız, yeniden eski sosyal günlerimize geri dönmemiz için, sağlık ve afiyet için Cenab-ı Allah'a dua ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'in bir ismi de zikirdir. Ramazan madem ki Kur'an ayıdır, bizlere hatırlatıyor. Neyi hatırlatıyor? İşte unuttuklarımızı hatırlatıyor. Sorumluluklarımızı hatırlatıyor. Bizi biz yapacak olan değerlerimizi hatırlatıyor.
ve üzerimizdeki hakları hatırlatıyor. Bizim kendimize karşı, bedenimize karşı sorumluluklarımız var. Nefsimizin, bedenimizin üzerimizde hakkı var. O yüzden sağlığımıza dikkat ediyoruz. O yüzden sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Ellerimizi bolca yıkıyoruz. Özellikle bu süreçte temizliğe hassasiyetle dikkat ediyoruz. Ancak sadece maddi kirler değil ki Cenab-ı Hak bizleri hem maddi kirlerden, hem maddi virüslerden, hem de manevi virüslerden, kirlerden muhafaza eylesin. Madden ve manen vücudumuza, benliğimize dikkat etmemiz, kendimizi korumamız gerekiyor. Çünkü bu vücut, bu ruh, bu maneviyat bizlere Rabbimizin bir emanetidir. O halde asla morallerimizi bozmadan, Ramazan neşeyle, Ramazan sevinçle, Ramazan bolca Rabbimizle olan, ona olan sevgimizi, muhabbetimizi, hasretimizi, özlemimizi yaşamayı, doya doya yaşamayı Cenab-ı Hak Ramazan'ı bizlere nasip eylesin. Başka Rabbimizin üzerimizde hakları var. Yüce Mevlamızla randevumuz var. Ramazan Rabbimizin bize bir ikramıdır. Bu ikramı en iyi şekilde değerlendirmek, ailemize, yaşadığımız topluma, diğer insanlara, hatta sadece insanlara değil, çevremize karşı sorumluluklarımız, mesuliyetlerimiz var. Bu sene Ramazan ayının teması, her sene biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanlığımız Ramazan ayında bir temayı belirliyor ve bu tema o ayda bolca anlatılıyor, konuşuluyor, gündem yapılıyor. Bu sene Ramazan ayı temamız Ramazan ve sorumluluk. Ramazan ve sorumluluk bilinci temasıdır. Bir mümin için aziz kardeşlerim, en bedbaht an Ramazan'ın bize getireceklerinden habersiz olmaktır. Ramazan'ın gelişinden habersiz olmak, Ramazan'ı bir fırsat olarak değerlendirmemek. Ramazan'a direnenler var. Ramazan'ın bizlerde oluşturması gereken dönüşüme, bu fırsata engel olmaya kalkanlar var. Şimdi Asr-ı Saadet'ten bir örnek verelim, hem sizleri dinlendirmiş olalım. Mescid-i Nebevi'deyiz. Ravza-i Mutahhara'da, Peygamber Mescidinde bir cuma günü Efendimiz hutbe irad etmek üzere mescide, minbere çıkıyorlar. O zaman Peygamber Efendimizin minberi 3 basamaklı. Birinci basamakta amin diyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İkinci basamağa çıkıyor, Sanki bir konuşma oluyor, yine amin diyor. Üçüncü basamağa çıkıyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine amin diyor. Sonra namazdan sonra sahabelerden birisi merak ediyor. Ya Resulallah ne oldu diyor. Siz sanki birisiyle konuşur gibi yaptınız ve sonra amin dediniz diyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet diyor, Cebrail yanıma geldi ve bana dedi ki anne ve babası, dikkat buyurun, annesi ve babası her ikisi sağlığında yanında olmuş, her ikisinin yaşlılıklarına yetişmiş, ancak anne ve babasını razı etmek suretiyle Allah'ın rızasını kazanamamış olanlara, bu fırsatı tepenlere yazıklar olsun, burnu yere sürtülsün dedi Cebrail aleyhisselam. Ben de diyor Peygamber Efendimiz amin dedim buna. Sonra ikinci basamağa çıktım. Cebrail dedi ki senin ismin anıldığı zaman, senin örnekliğinden bahsedildiğinde sana salat ve selam söylemeyen, sana olan bağlılığını, sana olan teslimiyetini bu şekilde göstermeyen, ifade etmeyenlere de yazıklar olsun dedi. Burnu yere sürtülsün dedi. Ben de amin dedim diyor Peygamber Efendimiz. Sonra üçüncü basamağa çıktık. Cebrail dedi ki Ramazan. Hangi Ramazan? İşte bu Ramazan. Ramazan kendisine gelmiş. Yüce Allah nasip etmiş. Belki de bu Ramazan bizim son Ramazanımız. Bir sonraki Ramazan'a, bir sonraki Kadir Gecesi'ne erişip erişemeyeceğimizi biliyor muyuz? Böyle bir garantimiz var mı? Hayır. Nitekim geçtiğimiz sene Ramazan ayında beraber olduğumuz nice kardeşlerimiz, belki akrabalarımız, nice dostlarımız bu sene Ramazan ayını birlikte idrak edemiyoruz. Bu Ramazan'ı son Ramazanımızmış gibi değerlendirmek, tevbeyle, istiğfarla, tefekkürle işte onu konuşuyoruz. Sorumluluklarımızı bilerek ve hissederek yaşamak, bu Ramazan'ı bir eğitim fırsatı, bu Ramazan'ı yeni bir başlangıç fırsatı olarak görebilmek önemlidir. Hayatımızda bembeyaz bir sayfa açabiliriz. Bu mümkündür. Cenab-ı Hak Ramazan'a bizleri nasip etti ve bu Ramazan hürmetine günahlarımızı bağışlayacağını, kötülüklerimizi örteceğini, bizlerin hatalarımızın farkına vardığımız takdirde bembeyaz bir sayfayla hayatımıza devam edebileceğimiz müjdesini veriyor. Ayet-i kerimeler bunları söylüyor, hadis-i şerifler bu müjdeleri veriyor. Aziz kardeşlerim, minberin üçüncü basamağında Ramazan kapısını çalmış, ulaşmış birisine ancak o Ramazan'ı değerlendirememiş.
Ramazan'ı rutin hale getirmiş. İşte biz hani hepimiz zaman zaman bununla muzdaribiz. Biz maalesef Ramazan'ın ilk aylarında, ilk günlerinde Ramazan başlayınca bir heyecanlı oluyoruz. Gerçi şimdi bu sene maalesef teravih namazlarımızda camilerimizi dolduramıyoruz belki ama ilk başlarda bir heyecan, bir neşe, bir sevinç ama yavaş yavaş ne oluyor? Tempo düşüyor. Halbuki tam tersi olması lazım. Ramazan'ın her günü değerlidir. Ramazan'ın her dakikası, her saniyesi, oruçlu ağızlarımız, bu kürsüden hocalarımız anlatacaklar. Orucun bizlere kazandıracakları hem maddi hem de manevi mükafatlar. Her dakikası, her saniyesi değerli bir ikramla karşı karşıyayız. Diyor ki işte bu ikramı değerlendirememiş. Ramazan'ın bu fırsatını değerlendirememiş. Burnu yere sürtülsün, yazıklar olsun dedi Cebrail aleyhisselam. Ben de amin dedim diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz onlardan olmayacağız inşallah. Ramazan'ı değerlendireceğiz. Bu ümit, aşk ve heyecanı, Ramazan heyecanını ve Ramazan vesilesiyle günahlarımızı affettirme, manevi anlamda yeniden dirilme aşkını ve heyecanını kapanan cehennem kapılarını açmaya kalkarsak, Ramazan'ın farkına varmaz ve Ramazan'ı bir rutin haline getirirsek, o takdirde kaybedenlerden oluruz. Cenab-ı Hak Ramazan'ı en azami derecede değerlendirmeyi bizlere nasip eylesin. Ramazan sadece oruca niyet etmek değildir çünkü. Ramazan sadece oruca niyet etmek demek değildir. Ramazan sabahtan akşama kadar aç kalmak değildir. Ramazan bir ahlaktır. Ramazan bir maneviyat coşkusudur. Bu ahlakı ve maneviyat coşkusunu bizlere bu Ramazan kazandırırsa, hani ömrümüz Ramazan haline gelirse, o eğitim sürecinden, Ramazan mektebinden hakkıyla mezun olursak, Allah'ın izniyle bu dünyada da ahirette de çok büyük kazançları elde etmiş ve başarıları kazanmış olacağız. Orucun farz kılındığını ifade eden ayet-i kerime, Bakara suresi 183. ayet-i kerime. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu diye başlıyor. Ey iman edenler! Neden böyle başlıyor? Çünkü Ramazan iman edenlerin ciddiye almaları gereken bir süreçtir.
Ey iman edenler! İmanını ciddiye alanlar Ramazan'ı da ciddiye almalıdırlar. Kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizlere de farz kılınmıştır. Sizden önceki ümmetler oruçla, Ramazan'la sınandıkları gibi sizler de oruçla, Ramazan'la sınanıyorsunuz. Sizden önceki ümmetler orucu bir arınma fırsatı olarak değerlendirdikleri gibi, oruç onlara bir arınma fırsatı olarak sunulduğu gibi sizlere de bir arınma fırsatı olarak sunulmuştur. Sizden önceki ümmetlere oruç bir eğitim, bir maneviyat iklimi, bir ahlak eğitimi olarak sunulduğu gibi, bir okul olarak sunulduğu gibi sizlere de böyle bir imkanla bir eğitim fırsatı, bir arınma fırsatı ve unuttuklarımızı hatırlama, sorumluluklarımızın farkına varma fırsatı olarak sunulmuştur. Neden? Çünkü insanoğlu nisyan ile maluldur. Unutuyoruz biz, unutuyoruz. Hatırlamamız gereken şeyleri göz ardı edebiliyoruz. İşte Ramazan bir dur diyor bize. Hayatımıza kendi üslubuyla, kendi metoduyla bir müdahale ediyor. Hız ve haz çağında yaşıyoruz. Bir dur, hayata bir mola ver. İftarıyla, sahuruyla, teravihleriyle, Kur'an tilavetleriyle şöyle bir hayatı muhasebe etme fırsatıdır Ramazan. Kütübe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Sizden öncekilere de farz kılındı, sizlere de farz kılındı. Çünkü orucun hedefi, Ramazan'ın hedefi takva sahibi olmanızdır. Leallekum tettekun. Ayet-i kerimemizin son cümlesi niçin Ramazan'a kavuştuğumuzu, niçin oruç tuttuğumuzu, niçin Ramazan'la hayatımıza bir maneviyat molası ve maneviyat eğitim fırsatı verdiğimizi ifade ediyor. Umulur ki takvaya erişirsiniz diyor Cenab-ı Hak.
Umulur ki takva sahibi olursunuz. Ne demektir takva sahibi olmak? Takva sahibi olmanın iki farklı boyutu var aziz kardeşlerim. Birincisi, takva sahibi olmamız sorumluluklarımızın farkına varmamızı gerektiriyor. Takva sorumluluk bilincidir çünkü. Müslüman neme lazımcı olamaz. Müslüman bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyemez. Ramazan bize merhametli olmayı öğretiyor. Ve ahsin kema ahsenallahu ileyk. Ramazan nasıl ki Rabbimiz bizlere nimet ve rızıklar veriyor, nasıl ki Rabbimiz bizi yalnız bırakmıyor, Ramazan Rabbimizin bizlere iyilik yaptığı gibi başkalarına iyilik yapmamız, başkalarını düşünmemiz ve yaşadığımız dünyayı sorgulamamızı gerekli kılan bir süreçtir. Neyi kastediyoruz? Ben Ramazan ayında daha iyi bir anne olmalıyım, daha iyi bir baba olmalıyım, daha iyi bir dede olmalıyım, daha iyi bir komşu olmalıyım. Ramazan ayında helaline, haramına dikkat eden bir yaşantım olmalı. Ramazan bize sorumluluklarımızı hatırlatacak dedik. Amacı bu, hedefi bu, takva sahibi olasınız diye diyor Cenab-ı Hak, sizlere Ramazan'ı, orucu farz kıldım diyor. Harama el sürmemek, harama yol yürümemek, harama göz koymamak, harama gönül vermemek, sorumluluklarımız bunlar. Helal ile yetinmek, helalle mutlu olmak, bu dünyada da ahirette de huzurun, saadetin tek kaynağının helal olduğunu, helal dairesi olduğunu bilerek yaşamak ve bunu hayatımızın geneline aksettirebilmek. Biz bir dünyada yaşıyoruz. Müslümanlar, bu ümmet, Ramazan'ı idrak eden bu ümmet, Ramazan'la Rabbine Rabbi ile kavuşan, Rabbinin kendisine, hayatına Ramazan'la müdahale etmesine, o maneviyat fırsatına imkan veren bu ümmet, Muhammed ümmeti, Estağfirullah, kuntum hayra ummetin uhricet linnas, siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz.
Bu dünya bize emanettir. Biz birbirimize emanetiz. Bu dünya bize emanettir. Bu ümmetin, Ramazan'ı idrak eden bu ümmetin, Ramazan mektebinde öğrenci olan bu ümmetin, yeryüzünün gidişatından sorumlu olduğunu da unutmamak mecburiyetindeyiz. İyiliklerin, güzelliklerin, adaletin, merhametin, barışın, kardeşliğin bu dünyada hakim olması ancak bu ümmetin, Müslümanların, Ramazan mektebinin öğrencisi olan Müslümanların sorumluluklarının farkına varmalarıyla mümkün olabilecektir. Yaşadığımız dünyada açlık niçin var? Yoksulluk, fakirlik niçin var? Niçin savaşlar oluyor yeryüzünde? Niçin insanlar iç çatışmalar oluyor, terör eylemleri oluyor? Bu dünyanın gidişatını sorgulamak mecburiyetindeyiz. Müslümanlar olarak iyilikleri çoğaltmak, yeryüzünde iyiliğin egemen olması için, barışın, kardeşliğin, muhabbetin egemen olması için elimizi, gönlümüzü taşın altına koymak mecburiyetindeyiz. İslam bir esenlik çağrısıdır. İslam bir barış çağrısıdır. Bu çağrıyı insanlığa ulaştıracak olan Müslümanlardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bundan 1400 küsür yıl önce insanlığa neyi söylemişse iyilik adına, güzellik adına, adalet, hak duyarlılığı, merhamet, barış, kardeşlik, sevgi adına ne söylemişse, hangi güzel sözleri söylemişse, bu sözleri, bu mesajları yaşadığımız çağa, 2020 yılına, 21. yüzyıla ulaştıracak olan, ulaştırması gereken ve bu mesajı gerçekleştirmesi gereken, yeryüzünü adalet, merhamet, barış, kardeşlikle, iyilik, güzellikle doldurması gereken elbette bizleriz. Ramazan bir sorumluluk bilinci hatırlatmasıdır. Ve kendimize karşı sorumluluklarımız, ailemize karşı sorumluluklarımız, eşimize karşı sorumluluklarımız, eşimize karşı güler yüz gösterip göstermeyişimiz. Hayrukum hıyarukum linisaihim. En hayırlılarınız eşlerinize karşı iyi davrananlarınızdır buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Hiçbir anne baba evladına güzel ahlaktan, güzel terbiyeden daha üstün bir miras bırakmış olamaz buyuruyor Allah'ın Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müslüman diğer Müslümanlara karşı, ümmetimize karşı da biz sorumluyuz. Kardeşliğimiz, muhabbetimiz, el kelimetü tayyibetu sadakatün buyuruyor Allah Resulü. Ne demek bu? Güzel söz sadakadır. Ramazan'ı sadakalarımızla, zekatlarımızla, fitrelerimizle elbette zenginleştiriyoruz, istifade ediyoruz, paylaşıyoruz. Bu çok güzel bir şey. Ama bak, güzel söz de bir sadakadır. Karşımızdaki Müslümanı mutlu etmek, huzurlu etmek, ortamı güzelleştirmek, tebessüm sadakadır buyurmuştur Allah Resulü. Tebessüm neden sadakadır? Çünkü tebessüm ettiğimizde kardeşimize değer vermiş oluyoruz. Ortamı olumlu bir ortam haline getirmiş oluyoruz. Bir sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. İnsanlar ekonomik anlamda da, sağlık anlamda da Allah Rabbim şifalar versin. Koronavirüs sebebiyle ya da başka sıkıntılardan dolayı hasta kardeşlerimize şifalar nasip eylesin. Cenab-ı Hak bu sorumlulukları yaşamayı, bu bilinçle hayatımızı devam ettirmeyi nasip eylesin. Ramazan geldi, hoş geldi, iyi ki geldi, bizi dönüştürmeye geldi. Cenab-ı Hak Ramazan'ın bizi dönüştürmesine, Ramazan'ın bize ahlaklı, daha iyi bir Müslüman yapmasına, sorumluluklarımızı bize hatırlatmasına imkan tanımayı Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Hak günahlarımızı bağışlasın, kötülüklerimizi örtsün. Cenab-ı Hak rızası doğrultusunda yaşamayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Amin, amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.